Evet değerli izleyicilerimiz, ya nasip dedik çıktık yola. Bu iki tane genç girmiş kol kola. Vermişler yolun ortasında bir mola. Acaba bunların sonu şer mi ola, hayır mı ola? Tabii ki hayır olsun diyor. Selamünaleyküm. Yürüyün bakayım gençler.
O tarafa, o tarafa de.
O taraf ne taraf?
O bir tarafa yaylanacaklar de. Ya, yaşlandık ya, yaşlandık.
Öbür tarafı mı yaylanacaksın? Nereye yaylanıyorsun? Anca yaylana yaylana gidiyorsun ya.
Bu dünyada
O tarafı.
Hacı abi senin de maşallah yürüyüş ayakkabıların çok güzel.
yeter de.
Bu ne ya? Tosya ayakkabısı bu ya.
Ben de güzelim ya.
Ya sen de mi güzelsin? Yaş kaç?
81, 82'ye gidiyor.
İsim ne?
81.
Nizamettin Çaktı, kulakları duymuyor. Ya.
Yaş kaç diyorum. Nizamettin.
Duymuyor, duymuyor.
Duymuyor mu?
Nizamettin Çaktı.
Nizamettin Çakti.
Çaktı.
Senin isim ne?
Naciye.
Naciye. Aşk var mıydı Nizamettin abi? Yürüyün bakayım Nizamettin abi.
Aşığıydık, aşığıydık.
Ha?
Biz kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Nasıl oldu bu aşk hikayesi? Kime kaçtın?
Babam vermedi, Nizam Şaktı'ya kaçtım.
Ne diyorsun ya? Niye vermedi? Kaç yaşındaydın?
16 yaşındaydım.
16 yaşındayım.
16 yaşında. Sen?
O benden 3 yaş büyük, 19 yaşında. 70'te.
Bu adamda en çok neyi seviyorsun?
Bu adamın mı?
Ha.
Vallahi bu adamın neye seviyorum biliyor musun? Gelinlerini, çocuklarını, kolu komşusundan hep iyidir yani. Hiçbir kötülüğü yok Allah kulüne, hepsini seviyor çocuk.
Kaç çocuk var?
5 tane benim var, 15 tane torunum var.
En çok neyini seviyorsun?
He?
En çok sevdiğin huyu?
Benim için diyor ki en çok neyini seviyorsun diyor.
Tabii. He.
Ha, çalışma.
En çok tabii ki insanlığını seviyorum. Daha ne öyle.
Buna bak.
İnsanlığını.
Çalışmaya bak, sabah geldim orada kazma kazdım.
Sen yaptın onları.
He?
Kazma.
O yatarken ben geldim.
Allah Allah. Bu zindeliği, bu enerjiyi buna mı borçlusun anne?
<laughs> Öyle öyle ana.
He? Ya sen burada korkmuyor musun? Hiç ev yok mu? Senin ev var.
Ben korkmam, gece ta orada fındık bahçesi var, bekliyorum.
Ne diyorsun? Ayı mayı geliyor mu buraya?
Geliyor.
Bu tepede de var bak orada.
Geliyor, geliyor.
Yukarıda.
Çöpleri karıştırıyor, geliyor.
Allah Allah. E burada bir tane ev var.
Olsun, bir tane değil. Burada var belki 15 tane. Yukarılarda var.
Yukarılara doğru. Ha bunun bıyıkları nedir?
Ne?
Sen mi bakaysın bıyıklara?
Ne? Ben yüzüne bakmıyorum. Diyor ki büyüklerine bakacağım.
Ne?
Yaşlandık artık, ne yapalım?
Yüzüne niye mi? Şu adama bakılmaz mı ya? Ya şu bıyıkların güzelliğine baksana maşallah.
Bu ben 65 santim idi bunlar. Avrupa'da
Almanya'da.
he, musabakaya girdik.
Ne musabakası?
Büyük yarışmasına.
Bıyık ha. Evet.
He, ben ikinci geldim. Malatyalı bir arkadaş birinci, onun 72 ama ağzı mazı kapalı.
Var mı fotoğrafların?
Benim tabii boylama.
Evde var mı?
Tabii.
Oo bak.
Yok.
He?
Bilmem, resimleri varsa çocuklarda bilmem. Bende yok.
Ama çok güzel bıyığı varmış adamın be.
Ne yapayım? Aklı olsun.
Ya böyle adamı nereden bulacaksın?
Aklı olsun.
Şundaki güzelliğe bak. Şu ayakkabının güzelliğine bak ya. Bak bak çarşamba ayakkabısı.
O zaman bir 15 yaşındayım ama geçti.
Ama
He sen sanki 15 yaşındasın.
Ben
En son ne zaman?
geceleri saymasan 35 yaşındayım.
Vay vay vay. En son ne zaman aşkım dedi sana?
Hiç demez.
Hiç.
Vallahi demez.
Hayatında demedi mi?
Hiç dememiştir. Ha öyle çekyatta oturur, ben böyle de otururum, sessiz sessiz otururuk.
Sen dedin mi? Gençken de.
Gençlikten beri.
Allah Allah.
Çoluk çocuk için iyiydi ama benim için iyi değil. Aşkım, sevgilim, adam bir şey der de. Şimdi ne diyecek? Ay, çirkinlendim, yaşlandım, ihtiyarlandım.
Bir aşkım desene ya.
Hep öyleyim.
Demez.
Ben şimdi aşkım, telefonda aşkım yazıyor benim telefonda.
Alışır da sonra her gün söyler.
Öyle mi?
<laughs>
Alışır da sonra her zaman söyler.
Ama onun telefonunda aşkım yazıyormuş.
Tabii.
O telefonda ben de kabul etmem ki.
He? Bir desene aşkım diye. Ne ya?
Herhalde gider. Ama zaman sattırıyor zamanı.
Nereye gidiyor? Ya de ya. Abicim zaman sattırır zamanı falan bırak şunu gözünün içine bak da de onu da.
Ha, tabii.
İsim neydi senin?
Naciye.
Nasıl?
Naciye aşkım de.
Herhalde.
Demez.
Ya desene.
Bu şimdi bu memlekette ömrü geçti bunun.
Ya isim neydi? İsim neydi isim?
Nizamettin Çay.
Nizamettin abi. Naciye abla 60 yıllık evlisin ya.
Ne?
Bir aşkım der misin?
Şimdi
Dedi mi?
Avrupa'ya gezdirdim, dünyaya gezdirdim onu.
Ya şimdi bir dakika dur ya.
<laughs>
Bir dakika. Naciye ablaya bir aşkım der misin?
Herhalde.
Bak herhalde. De bakayım öyle ağzından söyle de.
Kadına bir aşkım der misin?
Muhakkak. Aşkım zaten.
Bak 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 öyle değil, öyle değil.
Ya ismini söyleyerek bir aşkım der misin?
Muhakkak.
Bak aşkım de aşkım.
Aşkım, aşkım, aşkım. Başka bir şey.
Ha şöyle ha.
He.
Söyle ismini söyleyerek.
Zaten bir şey yok başka. Ne var dünyada bu var.
Ama ismini söyleyerek.
He.
İsmini söyleyerek.
İsmimi söyleyerek söyle. Naciye aşkım.
Ha.
Naciye aşkım. Naciye aşkım, Naciye aşkım.
Ha oldu bitti.
Oldu.
Şimdi sende. Sende.
Oh.
Herhalde.
He?
Aşkımız olmasa zaman geçmez.
Geçme.
Şimdiye kadar demedim, şimdi zor, zor, zor diyebilirim.
Zor mor ama adam dedi ya.
Kendi demedi. Zorla zorla ne yapacağım zorla?
Sen tamam, sen güzellikle söyle o zaman. 60 yıllık evlilik, Allah mutluluk, bahtiyarlık versin.
Amin, amin.
Türkiye'nin, dünyanın en güzel yerinde yaşıyorsunuz.
Allah'a şükür.
Allah huzur versin. Allah sizi birbirinizden ayırmasın.
Allah'a şükür olsun. Amin.
Allah bu adama bir 30 yıl daha ömür versin.
Oy nerede öyle şans? <laughs> 30 sene daha yaşasa nerede öyle şans?
Allah sana da bir 30 yıl versin.
Amin, amin.
Amin dedi. Sana da bir 30 yıl versin.
Cemi cümlemiz hepimize beraber.
100 yaşınızı inşallah devirin.
Amin inşallah.
100 yaşınıza bir pasta keselim.
Tabii.
Eyvallah diyoruz. Evet, evleri değerli dostlarımız bakar mısınız? Şu evin güzelliğine bak. Soba da tütüyor. Şimdi şöyle yavaş yavaş evinize doğru sizi yolcu ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.